Bugün birinci sınıf birinci dönem final sınavımın e, dördüncü sorusunun cevabını vermeye çalışacağım. E, sorumuz tau sayısı ile ilgiliydi. E, tau sayısını e, girdiğimiz sayının tau sayısı olup olmadığını e, bize belirten bir kod yazmamız istendi. E, ben kod yazımıma ilk önce üç tane değişken atayarak başladım. Ondan sonra e, kullanıcıdan bir sayı girmesini istedim. Daha sonra bilgisayarımızın, yani bu kodu çalıştıracak uygulamanın e, sayının ne olduğunu anlaması için şu şekilde bir kodu yazdık. Ondan sonra for döngüsü yazmamız gerekiyordu. Buradan e, değişkeni belirledim. Burada girilen sayı bir olsun ve birden başlayıp birer birer artsın anlamında kullandık. Ondan sonra e, süslü parantez açıp if koduyla buraya kodlamamızı yaptık. E, burada bahsettiğimiz şey şu. Mesela dokuz yazdığımızda tam dokuzun e, tam bölenlerini göstermemiz istedik. E, mesela bir, üç ve dokuz şeklinde tam sayı bölenlerini şu kod vasıtasıyla öğreneceğiz. Ondan sonra bunların kaç tane adet olduğunu e, toplayıp bize şu kadardır diyen kodu yazdık. Yani buradaki aslında karmaşık olayın amacı buydu. Daha sonra if ve else kullanmamız gerekiyordu. E, bunun amacı şu, e, pozitif bölen sayısı girildiği zaman e, sıfır verirse şu olur, sıfır vermezse bu olur anlamında e, gelmesi için if ve else kullandık. Yani eğer e, sıfıra tam bölünüyorsa, buradaki amacı bu. Sıfıra tam bölünüyorsa tau sayısıdır. Sıfıra tam bölünmüyorsa else koduyla tau değildir anlamına gelen kodu yazdık ve en sonunda kodu e, console readline'la bu işi tamamladık.